Necati Şaşmaz, 2012 yılında evlendiği Nagehan Kaşıkçı'dan Mayıs 2021'de boşanmıştı.
Sen orada mıydın? İzledin mi sahneyi?
Yok, beni götürmediler.
Beni götürmediler. Memati'den çıkan cümle olabilir mi abi? Beni götür.
İddialara göre 50 yaşındaki oyuncu, gönlünü Tuğçe Eron'a kaptırdı. Geçtiğimiz günlerde 39 yaşına basan Eron için Şaşmaz sadece aile fertlerinin katıldığı bir doğum günü organizasyonu düzenledi. Bodrum Bitez'de bir mekanda gerçekleşen doğum günü için mekan kapatıldı, gelen müşteriler geri çevrildi. Her detayın düşünüldüğü organizasyona yaklaşık 45 kişi katıldı. Yemek servisinden sonra pasta kesildi. Şaşmaz ve Eron, gece boyu yan yana oturdu. Necati Şaşmaz, sarılarak kutladığı Tuğçe Eron'a, 39. yaş günü için 39 adet beyaz orkide verdi. Dışarıya görüntü sızmaması için mekanda telefon kullanılması ve fotoğraf çekilmesi yasaklandı. Tuğçe Eron, doğum günü konuşması sırasında bu durum nedeniyle özür dileyerek, "Çok hassas bir durum, bizi anlamanızı rica ediyoruz" diyerek adeta aşkı doğruladı. Gece saat 3'e kadar mekanda eğlenen ve şarkılar söyleyen ikili, mekan çıkışında flaşların patlamasıyla büyük şok yaşadı. İkili, ayrı yönlere yöneldi. Mekan görevlileri ise gazetecilerin görüntü almasını engellemeye çalıştı. Necati Şaşmaz, basın mensuplarının hayırlı olsun sözleri üzerine "Arkadaşlar, Tuğçe benim eski arkadaşım, yanlış düşünmüşsünüz" açıklamasını yaptı. Doğum günü kutlamasının ertesi günü mekan sahibini arayan ikilinin, basına siz haber verdiniz, bizi zor durumda bıraktınız diyerek sitem ettiği öne sürüldü. İddialara göre, ikili bir süredir aşk yaşıyor ve duyulmaması için büyük çaba sarf ediyorlar. Hatta Tuğçe Eron'un yakın çevresinin Şaşmaz için şimdiden enişte dediği konuşuluyor.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.